Merhaba arkadaşlar. Şu anda onuncu ünite için, sekizinci sınıf onuncu ünite için, son olan ünite için sizlerle beraberiz. <clears throat> onuncu ünitenin önemli olan kelimeleriyle başlamak istiyorum. Ünitenin ismi Nature Force. Bu ünitede sizlerle e, önemli kelimeleri dile getireceğiz ve bunları soru çözümüne faydalı olmasını sağlayacağız. Öncelikle kelimelere bir bakalım. <clears throat> Active volcan, aktif yanardağ, avalanche çığ, burst patlama, damage zarar, declare ilan etmek, defend savunmak, distance mesafe, dust toz, e, fault line fay hattı, flood sel, hurricane kasırga, injure yaralanmak, land pollution toprak kirliliği ve aşağılara böyle önemli olan kelime reflect yansımak, severity, severity şiddet, waste boşa harcamak, wonder mucize olarak <clears throat> dile getirebiliriz bunları. Bu ünitenin önemli olan onuncu ünitede önemli olan konulardan iki gramer konusundan bir tanesi will, ikincisi şu an ekranda gördüğünüz bağlaç ifadeleri. Bunlardan en önemlisi so, bu yüzden anlamına gelir. Arkasından arkasından mutlaka kurallı bir cümle gerekir. Aynı örnekte gördüğünüz gibi there was a horrible hurricane so everybody stayed at home. Korkunç bir kasırga vardı. Bu yüzden evde kaldık dediğimiz bir örnekle bunları size dile getirebiliriz. Ve bunların da deftere yazılması sizler için de iyi olur değerli arkadaşlar. Tekrar amaçlı olarak düşünebiliriz. Conjunctions'lar, conjunctions'lar <clears throat> burada en önemlilerinden bir tanesi because ve because of kelimeleri bağlaçlarıdır. Because'un çünkü, çünkü olduğunu anlıyoruz. Because of'tan da den dolayı ifadesini karşılaşmak üzereyiz. Ee, because of'tan sonra isim gelir ama because ifadesinden sonra özne, fiil ve nesneden oluştuğunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Ayrıca <clears throat> bu ünitenin içerisinde future tense, will konusu ağırlıkta. Onu ben <clears throat> bir kez daha sizler için yazmadım. Fakat sizlerin mutlaka ve mutlaka bunları tekrar etmeniz gerekiyor. Son ünite ve böylelikle onuncu üniteyi bitirdik. Şu anda sizlere bir kez daha altıncı ünite, altıncı ünite Adventure ünitesinin kelimelerini, bunları fotokopi olarak kurum sizlere dağıtmıştı. Turizm yedinci ünite kelimelerini, sekizinci ünite Chores ünitesi, ev işleri ünitesinin kelimelerini bir kez daha ekrana getirdim değerli arkadaşlar. Bunlarla ilgili olarak bir de önemli olan fiiller var. Şu an onları da görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Ve bunlarla ilgili soru çözmeden önce mutlaka tekrara dayalı olduğunu unutmayalım. <clears throat> Değerli arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda da sizler için seçmiş olduğum soru çözümleri Gama Yayınlarından iki denemeyi sizlere yollayacağım. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.